Herkese merhabalar diyorum. Ben Oktay Mercan ve bir kullanım deneyimlerim ve inceleme combo videosu ile daha karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu arkadaşlar, göreceğiniz gibi A4TECH'in G3 200N isimli mouse olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunun dışında şöyle de bir alıcısı var. Alıcısının da şöyle RN-1CD isimli bir modeli var. Hani belki kaybedersiniz falan, bulmak için belki yardımcı olur diyebilirim. Bunun dışında çok da fazla denilecek bir özelliği yok arkadaşlar. Hani inceleme olarak tak çalıştır özellikle Windows 11'de de çalışan güzel bir fare. İşini iyi yapıyor, güzel çalışıyor. Bunun dışında artık hani inceleme konusunu geçecek olursak kullanım deneyimlerime gelelim arkadaşlar. Kullanım deneyimlerinde arkadaşlar şöyle bir kaç şeye değinmek istiyorum. Öncelikle hani gayet sorunsuz çalışan bir cihaz. Hatta düşük pillerle bile çok güzel çalışıyor. Böyle saatten falan söktüğüm bitmiş dediğimiz pillerin içinde olan enerjiyi bile sonuna kadar sömürebiliyor. Tabii ki yine bunda da biraz enerji kalıyor ancak hani onu da biraz daha kullanabiliyorsunuz ve bu düşük pilleri kullanırken de hani öyle işte ay bağlantı koptu, işte yeniden bağlandı, işte takılmalar oldu, algılamadı falan filan gibi sorunlarla da karşılaşmadım açıkçası. O pilleri birazcık daha değerlendirmenize yarayabiliyor. Zaten şöyle de içine bakacak olursanız bir tane pil girişi var. İşte burada belirtmişler artı eksi tarafı ne taraf diye. Tabi siz gene buradan bakıp da görebilirsiniz. Alıcısını saklamak için her kablosuz mouse'da olduğu gibi böyle bir tane yer var arkadaşlar. Burada da ismi yazıyor. Gayet güzel bir şekilde görünüyor. Bunun dışında tabii ben bunu çıkaracağım kullandığım için <laughs> mouse'u. Değineceğim eksi bir yanı arkadaşlar, böyle açma kapama switch'i yok arkadaşlar. Bundan dolayı sürekli çalışır vaziyette. Ha tabii ki kendi içerisinde otomatik olarak kapanma durumu var. O da nasıl işliyor arkadaşlar? Koydunuz diyelim, belirli bir süre kullanmadınız, kendini kapatıyor. Siz daha sonrasında böyle bu şekilde oynattığınız zaman falan genelde çalışır. Uyku modunda olur çünkü fareler. Ancak bunda öyle değil. Bunda hiçbir şekilde çalışmıyor. Ne zaman çalışıyor? Şu iki tuştan bir tanesine bastığınız zaman arkadaşlar çalışmaya devam ediyor. Tekrardan algılıyor. Tabii ki buna bastığınız zaman o veriyi de gönderiyor. Aklınızda olsun bu. Yani siz buna bastınız, o anda ekranda ne varsa hem aktif ediyor kendisini, algılayıcısını, hem de bu basma verinizi de gönderiyor. Dolayısıyla hani ekranda iptal etme tuşunun üstündedir. O sırada buna basarsınız çalışsın diye. O sırada bir şeyleri iptal edebilirsiniz ya da bir şeyleri tıklamış olabilirsiniz. Onu da belirteyim. Hani bu iki tuşun birine bastığınız zaman o basmanızı gönderiyor çalıştığı zaman. O da aklınızda olsun. Böyle bir ince bilgiyi de vereyim. Bunun dışında şöyle de göreceğiniz gibi hani böyle saatlerden falan sökülen ucuz şey, daha doğrusu bitmeye, ömrünü doldurmaya yakın pilleri, o bitti dediğimiz pilleri bile kullanabiliyorsunuz. Bunun sebebi de arkadaşlar şu altta göreceğiniz gibi çok az bir enerji tüketimi var arkadaşlar. Değeri var. 1.5 volt 4 miliamper. Genelde bu 100 miliamper civarında olur bu tarz cihazlar için. Ancak bunda yani bayağı düşük bir enerji seviyesi var. Bundan mütevellit hani o bitti dediğiniz pilleri bile bunda değerlendirebiliyorsunuz ve bunu değerlendirirken hani hiç öyle sıkıntı da yaşamıyorsunuz. Ay koptu, ay bir şeyler oldu falan filan gibi. Bunu tekrardan vurgulamak istiyorum. Çünkü öyle birkaç pil kullandım. Tabii ki çok fazla gitmiyor haliyle, o piller de tükenmeye yakın olduğu için birazcık daha hani kullanabiliyorsunuz. Hiç yoktan içindeki enerjiyi, kalan kullanılamayan enerjiyi birazcık daha değerlendirme fırsatı veriyor size. Öyle söyleyebilirim. Bunun dışında gayet güzel, tak çalışır şekilde çalışan bir mouse. Hani çok da fazla bir eksi yanı açıkçası yok. Bu arada hani simetrik yapıda göreceğiniz gibi iki elle de kullanıma bence uygun. Bunun yanında değineceğim başka bir şey var mı diye şöyle bir düşünüyorum. Çok da başka bir durum yok açıkçası. Ha evet. Dediğim gibi bir ufak size ipucu, pro tip dedikleri artık ne derseniz ondan söyleyeyim. Dediğim gibi bir kapatma switch'i falan yok bunun üstünde. Dolayısıyla hani böyle işte uzun süre kullanmayacağınız zaman kapatamıyorsunuz. Dediğim gibi buralara falan bastığınız zaman buralar açma kapama görevini görüyor ve o sırada bastığınız tuşu da iletiyor. Haberiniz olsun. Şöyle mesela hani kablosuz bir cihazınız vardır. Bununla birlikte çantaya atarsınız. Hani böyle sıkışmalardan işte ve benzeri şeylerden falan bunlara basılır ve dolayısıyla bu sürekli çalışmaya devam ediyor o gibi durumlarda. O aklınızda olsun. O gibi durumda ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Hani atıyorum şuraya bir tane kağıt sıkıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ucunu dışarıda bırakırsınız ve çektiğiniz zaman direkt açarsınız ve çalışmaya devam eder. Hatta şöyle bir tane de size örnek göstereyim. Yakınımda kağıt bulamadım ama şu yapışkan zımbırtısını kullanayım. İşte şöyle herhangi bir temas noktalarına falan bir tane şöyle kağıt sıkıştırırsınız arkadaşlar buraya. Şöyle sıkıştırdınız diyelim. Alıcısı gitti tabii ki.
İşte böyle bir tane kağıt falan sıkıştırırsınız. Daha sonrasında bunu şöyle ucunu dışarıya doğru verirsiniz ve pili de takarsınız. Tabii ki temas olmayacağı için hani elektrik iletimi olmayacaktır. Piliniz de gayet güzel bir şekilde gidecektir. Daha sonrasında bunu işte böyle arka kapağını kapatırsınız. Bu şekilde şey yaparsınız. Daha sonrasında kullanacağınız zaman şöyle tutar buradan çekersiniz, çalışırsınız. Zaten yeni cihaz aldığınız zaman genelde buralara plastik falan koyulur. Belki hani başka şeylerde görmüşsünüzdür. Bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Böyle de bir ufak life hack vereyim size. Her neyse, ben daha fazla uzatmıyorum. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan sorular falan olursa veyahut da öğrenmek istediğiniz şeyler falan olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bunun dışında abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Ve tabii ki şu bildirimlere falan da basmayı unutmayın. Malum YouTube öyle şeyler seviyor yapmayı. Her ne kadar son kullanıcı için zor olsa da bunları yapmanız bana bir destektir arkadaşlar. Bir başka videoda daha görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum.